Merhabalar sevgili akrep burçları. Dördüncü çakra tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. bir on beş Nisan arası akrep burçları neler bekliyor dedik arkadaşlar. Şifa olsun diyorum. Kolektifim için niyetlerimi aldım. Şimdi öncelikle bir Nisan on beş Nisan arası almanız gereken mesaj nedir? Burada sessiz olmanız gerektiğini ve sevgi dolu, korkusuz olmanız gerektiğini söyledi arkadaşlar. Sessiz olmayı öğren ve sevgi dolu. Sessizliğin sevgi dolu değilse bu seni duyarsız yapacaktır. Ve sessizliğiniz arkadaşlar size bir şekilde zarar gelecektir. Yani size zarar vereceğini söyledi arkadaşlar. Şimdi burada özellikle huzurlu, mutlu, bin bir çiçek açabilecek bir sessizlik olmaz. Yani burada hani sizin çiçek açabilmeniz için mutlu olmanız gerektiğini ve sevgi dolu olmanız gerektiğini söylüyor canlarım. Ee, yalnızca korkusuzsan sevgi mümkündür. Şimdi korkmamak da gerekiyor dedi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Evet. Güzel dedi. Şifa olsun diyorum. <laughs> Burada güzellik yolu. Bakalım. Şimdi güzellik yolu arkadaşlar. Ee, ikinci mesajınız güzellik yoluymuş. Şimdi hemen ona bir bakıyorum canlarım. Evet. <clears throat> Güzellik yolu sizin yaşamınızda güzellik yaratmaya, kendi içinizdeki ve başkalarındaki güzelliği fark etmeye davet ediyor. Gülleri koklamak, derin bir nefes almak, yıldızlara bakmak ve sizi çevreleyen ihtişamlı e, farkında olmak için önce bir durun. Hangi koşullarda olursanız olun, etrafınızdaki güzellikleri fark edin. Hayatın size yumuşak ve nazik şekilde öğreteceği dersler alacaksınız. Bozulduğuna inanılan ilişkileri düzeltmeye çalışmayı bırakın. Şu anda her şeyin tam olması gerektiği gibi olduğunu kabul edin ve bu içinizdeki güzelliği fark edin. Bunu anladığınızda istediğiniz değişikliği yapabileceksiniz.
Başkalarının karanlık tarafları ve kusurları hakkında dedikodu yapmayın. Daha sonra bir bedel ödemek istemiyorsanız arkadaşlar, eğlence olsun diye bir işe ya da bir ilişkiye girip sözde güzellikler karşısında baştan çıkmamaya dikkat edin. Yani toksit ilişkilere falan girmeyin dedi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ee, hem yaşam biçiminizde hem e, de uygulamayı gösterir. Yol, yaşam boyu yolculuğunuz esnasında önünüzdeki, arkanızdaki ve çevrenizdeki tüm güzellikleri fark etmeyi, seçmeyi ifade eder dedi arkadaşlar. Şifa olsun demek istiyorum. Burada enerji olarak arkadaşlar bir on beş Nisan arası enerjiniz ne yönde olacakmış? Özgürlük sevgisi, kendi yoluna gitmek, hafif gerginlik, abartma eğilimi, tutarsızlık. Yani birazcık böyle ikilemleriniz, gelgitleriniz olabilir. Özgürlüğünüzü e, almak istiyor olabilirsiniz. Ve burada size sıkıntı veren durumlardan artık özgürleşip belki kendi yolunuza da gitmek istiyor olabilirsiniz arkadaşlar. E, buymuş yani bir ve on beş Nisan'ın konuları. Şimdi gelelim açılımımıza arkadaşlar. Bir asılan adam kartı verdi. Ee, baş, öncelikle burçları sayayım. Ee, arkadaşlar. Şimdi burada bir e, balık burcu etkisi verdi. Boğa, Başak, Oğlak burcu etkisi verdi. Özellikle bir boğa burcu etkisi verdi. Ee, geri kalan yani bütün burçlar var ama öncelikli olan e, burçlar bunlar. Onları söyleyeyim. Şimdi bu <clears throat> sizi etkileyen arkadaşlar, evet, durumlar mesela diyelim e, balık başak aksından etkilenmiş olabilirsiniz. Ya da burada yükseleninizde diyelim ki e, balık var. Ya da stelyumunuzda balık var. Ondan sonra ya da e, akrep burcusunuzdur da yükseleniniz boğadır, başaktır, oğlaktır mesela. E, burada özellikle sizin daha fazla etkileneceğinizi ve bu e, duruma daha çok dahil olduğunuzu gösteren kartlar olabilir. Şimdi siz kendinize göre alın. Ya da hayatınızda e, bu gruplarda birileri e, gelip geçiyorsa, yani etkisi varsa e, bunu da göz önünde olabilirsiniz. Ben yine de burçları saymak istedim. Şimdi burada arkadaşlar çok beklediniz. Mesela akışta kalmak, bir şekilde beklemek, olabilir, akışta kalmak olabilir. Bu sırada aydınlanmış olduğunuzu da görüyorum. Hani ne yapmak istiyorum, ne yapmak istemiyorum. Bunlarla ilgili böyle hani bir bilgiler kafaya akmış olarak görünüyor. Bir yalnızlık dönemi, bir tek başınalık e, diyeyim. Birazcık bekleme süreci, akışta kalma dönemi olmuş muhtemelen arkadaşlar bu Mart ayı sizin için. Şimdi Nisan ayında bu bekleme durumu bir bitiyor olarak görünüyor. Nisan ayında arkadaşlar burada bekleye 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 akışta kala kala zaferi kazanacaksınız dedi. Ama arkadaşlar hemen dedi eyleme geçmeyin. Onu söyleyeyim. Bir karar vermeniz gerekiyorsa neyle ilgili karar veriyorsanız verin. Gerçekten sizi mutlu edecek şeyler hakkında e, düşünerek arkadaşlar karar almanız gerektiğini söyledi. Yalnız zaman geçirip neyi isteyip neyi istemiyorum konusunda netleştikten sonra dedi. Yani bu bekleme durumunu hemen haydi deyip açmayın dedi yani. Ama dedi bir şekilde bu bekleme durumu bitiyor. Hani akışta kalmak, beklemek artık dedi bir hareketlenme dönemi olacak. Ama dedi neyi isteyip neyi istemediğiniz konusunda birazcık düşünün dedi. Şimdi burada arkadaşlar şansınızı denemek istiyor olabilirsiniz. Burada şöyle söyleyebilirim. Yollar, yolculuklar olabilir. Şehir dışı, yurt dışı mesafesi olabilir. Onu söyleyeyim. Belki bu konularla alakalı ya da kendi hayatınızla alakalı tamamlamak istediğiniz bir durum var. Bir takım hedefleriniz var olarak çıkıyor. Ve bu hedefleriniz doğrultusunda birazcık böyle şansınızı denemek isteyeceğiniz bir süreç olabilir. Burada belirsiz kaldığınız konularla ilgili olarak şimdi süreçte birazcık maddi belirsizlikler olabilir, duygusal belirsizlikler olabilir. Bu belirsizlikler arkadaşlar sizin daha çok böyle içe dönmeniz, e, spiritüellik olabilir, hislerinizin kuvvetlenmesi, rüya, çok rüya görme durumu olabilir. E, birazcık fazla içe dönmüş olabilirsiniz ve bu içe dönüş durumu arkadaşlar birazcık artık sizin hani bu içe döne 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 kendinizi e, sıkıştırıyor olabilirsiniz. E, bunu da dikkate alın demek istiyorum. Bu hani bir on beş Nisan arası arkadaşlar kendi kendinizin zihin hapishanenizden kurtulmak.
gerekiyor olabilir. Hani çok böyle belirsizlik içerisinde hissettiğiniz konularla alakalı direkt böyle hani içe dönüp arkadaşlar sessizleşip kendi alanınıza bir köşeye çekilip e, duruyor olabilirsiniz. Bu da biraz sizi sıkıştırıyor olabilir. Kendi kendinize belki eylem yapmak ya da hayatınızla ilgili harekete geçmek konusunda arkadaşlar belki burada kendi kendinizi kısıtlıyor olma ihtimaliniz yüksek. Buna dedi dikkat edin dedi. Şimdi burada bir dengesizlik durumu var. Onu söyleyeyim. Bir dengesizlik durumu var. Hani dengeye gelmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bir takım haberler alacak olabilirsiniz. Bu haberler maddiyatla alakalı, alacaklarınızla ilgili haberler olabilir. Bir yerlerden para gelecek olabilir size. Ee, onu da söyleyeyim. Aynı zamanda arkadaşlar yine ben uyarımı da yapayım. Burada alma verme dengesi konusunda e, hani bu dengesizlik yaşıyorsanız, bir takım dengesizlikler yaşıyorsanız e, buna da dikkat edin dedi. Eğer size bir haber gelirse e, ya da bir iletişim, bir haberleşme durumu olursa burada alma verme dengesine de dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor olabilir. Şimdi burada bir tılsım kraliçesi gördüm. Ama bu tılsım kraliçesi nasıl bir tılsım kraliçesi? Hani maddiyat olarak kendi kendine yetebilen akrep burçları olduğunuzu, gücünüzün yerinde olduğunu, her şeyi başarabilecek yapıya sahip olduğunuzu, güven dolu, istikrarlı, geleceğe dair sağlam planlarınızın olduğunu ve bu doğrultuda hareket edeceğiniz bir süreç olacağını görüyorum. Ve bu harekete geçeceğiniz süreçle alakalı olarak kimileriniz eğitim ya da kurs olabilir. Kendi alanınızla ilgili bir takım öğrencilik durumları yaşayacak olabilirsiniz. Ama burada atıyorum belirlediğiniz hedeflerle ilgili akıllı planlamayla refaha ulaşmak istediğinizi, kimilerinizin işte söylediğim gibi arkadaşlar bir takım eğitimler, kurslar olabilir. Bu tarz durumlara katılabileceğini ve burada önümüzdeki süreçte arkadaşlar atacağınız adımların özellikle zamanının geleceğini söyledi.
Yani beklendiği gibi gerçekleşen planlarınız e, iyi yönde gelişecek olabilir. Şimdi bazılarınız için arkadaşlar, herkes için geçerli değil. Burada e, bir dünya kartı, e, değnek ikilisi ve e, Gabriel üçlüsünü de verdiği için arkadaşlar, yollar, yolculuklar, yurt dışı seyahatleri olabilir. E, şehir dışı, yurt dışı seyahatleri olabilir. Bulunduğunuz alandan uzak e, yerlere gidecek, taşınacak e, olabilirsiniz. Eğitim alacak olabilirsiniz. Bunun için belki e, bu tarz durumlara girecek olabilirsiniz. Dediğim gibi e, böyle konular olacak olabilir. Kimileriniz için böyle bir durum verdi. Evet, şimdi burada arkadaşlar bir bekleme durumunu yaşamışsınız. Akışta kalmak, beklemek kendi alanınızda böyle süreçte bulunduğunuz durumun içerisinde kalmayı tercih ettiğinizi görüyorum. Aslında bir takım hedefleriniz ve hayalleriniz var ama burada birazcık şey boyutunda, nasıl derler, hayal boyutunda. Yani bir takım hayal boyutunda olan planlarınız var ama eyleme geçmemişsiniz. Çünkü burada yaşadığınız bir takım dengesizliklerden dolayı arkadaşlar, hani duygusal dengesizlik olabilir, ruhsal olabilir, maddi dengesizlikler olabilir. Kendinizi bir şekilde kısıtladığınızı görüyorum ama siz aslında kendi kendine yetebilen sağlam, artık kendini gerçekleştirmiş kişiler olduğunuzu görüyorum. Şimdi arkadaşlar burada bir zafer kazanacağınızı görüyorum. Bir tamamlanma yaşayarak, kendi hayatınızla ilgili bir tamamlanma yaşayarak bir zafer kazanacağınızı görüyorum. Burada hislerinizin kuvvetli olduğunu ve bu hislerinizi takip ederek arkadaşlar önümüzdeki süreçte maddiyatla ilgili bir takım gelirlerin geleceğini ve dediğim gibi eğitim alacak olabilirsiniz. Maddi yetersizlikler varsa bunlarla ilgili ilerlemeler yapabileceksiniz olarak görünüyor. Önümüzdeki süreçte maddiyatla ilgili belirsizliklerinizle alakalı konular varsa artık burada şansınızı deneyeceğiniz ve ilerleyeceğiniz bir süreç olacak dedi arkadaşlar. Şimdi gelelim. Hiç aşk vermedi onun için. Herhalde hepimizde kıtlık var diye düşünüyorum. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi diyorum ki duygusal anlamda akrep burçlarını neler bekliyor?
Maddiyat iyi geldi arkadaşlar. Ee, açmadan önce, şimdi önce şöyle yapıyorum. Burada ayaklarla alakalı, ayak bacak bölgesiyle alt kısımla alakalı problemler varsa arkadaşlar, problemleri olan arkadaşlarım için ee, bu önümüzdeki süreçte bu problemlerin çözüleceğini görüyorum. Yani bir sıkıntı var ise bu sıkıntı çözülecek dedi. Ee, burada arkadaşlar şimdi baş kısmı, beyin kısmı ile alakalı problemler varsa da burada çok fazla arkadaşlar e, düşünüyor olabilirsiniz. Yani bir şeyleri çok düşünerek hareket ediyor. Sürekli kafanızda hani e, bir takım fikirler, düşünceler geçiyor olabilir. Burada dedi ki hani birazcık böyle kendi kendini kısıtlamayı bırakıp daha çok böyle e, nasıl derler, mutluluğa, sevgiye, kendinize, hoşunuza gidecek şeylere yönelmeniz gerektiğini söyledi. Ve arkadaşlar bir karaciğer problemine de dikkat etmeniz gerekiyor. Neyi fazla ya da eksik yapıyorsanız dengeli olmanız gerektiğini söyledi. Ee, problem bunlar yani olabilir. Dikkat edin dedi. Şimdi aşkla ilgili sizi neler bekliyor diyoruz. Evet, bu nedir? Şimdi arkadaşlar burada dedi ki şöyle söyleyeyim. Hayatınızda burçları önce sayayım. İkizler Burcu'nu verdi net. Oğlak Burcu, Yengeç Burcu, su grubu elementlerin hepsini verdi. Onu söyleyeyim. Bir de ikizler, terazi, kova burcu olabilir. Hayatınızdaki kişi kendinize göre alın. Bu burçları yoğun verdi yani. Şimdi burada bir karar bekliyorsanız ya da iki durum iki kişi arasında arkadaşlar, siz ya da aklınızdaki kişi bir tercih yaptıysa ve bu tercih daha çok mantık yönünde olduysa, hani duygulardan çok belki mantık yönünde hareket edilip burada bir tercih yapıldıysa, Ya da atıyorum bir şekilde iki kişi iki durum arasında arkadaşlar ki durumlar, ikilcikli durumlar olabilir. Neyse artık kendinize göre alın. Burada değnek asıyla beraber arkadaşlar hayatınızda yeni bir kişi olabilir. Eski kişi yeniden gelecek olabilir. Bir başlangıç görüyorum. Duygusal bir başlangıç olacak dedi. Şimdi burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hayatınızla ilgili duygusal anlamda kararlar almak istediğiniz, bir takım dileklerinizin olduğunu ve hayatınızda artık duygusal anlamda ilerlemek istediğinizi, sizi kısır döngüye sokan, dön dolaş başa saran arkadaşlar, yokluk hissi içerisinde olduğunuz bir kişi varsa, burada hani umduğunuz gibi sevgi alamamak, umduğunuz gibi duygu alamamak konularında bir takım durumlar varsa dedi. Şimdi burada dedi ki yeni bir hayatınızda başlangıç olacak. Önümüzdeki süreçte arkadaşlar. Şimdi burada bir değnek ası verdi. Değnek ası şimdi kadersel bir ilişki durumu olabilir. Onu söyleyeyim. Birincisi. İkincisi ruh eşiniz hayatınıza girecek olabilir. Hiç yaşanmamış yeni bir ilişki olduğunu görüyorum. Bir takım haberleşmeler ya da bir birliktelik durumu olacak olabilir ama yeni bir e, durum olma ihtimali yüksek. İkizler, terazi, kova burcu etkisi olabilir arkadaşlar. Şimdi iki kişi olabilir, onu bir söyleyeyim. Yani bir şekilde belki iki tip e, eril olacak olabilir. Bu iki kişi arasında karar verecek olabilirsiniz. Burada yeniyi tercih etme ihtimaliniz yüksek olarak görüyorum. Diyelim ki hayatınızda e, birisi var. E, İkizler, terazi, kova ve yengeç, akrep, balık etkili birisi varsa diyelim. E, arkadaşlar bu kişiyle alakalı da e, bir geri dönüş olacak olabilir dedi. Şimdi şunu sen niye verdin diye sorayım bakayım.
Evet arkadaşlar, burada hayatınızda bulunan dediğim gibi e, su ve hava etkili e, bir kişi olabilir. Bu kişi geri dönecek olabilir. E, burada karar verip vermemek size kalmış olacağını görüyorum. Hani bu e, durumu devam ettirip ettirmemek size kalmış olacak olabilir. Evet, böyle bir durum verdi. Aranızda belki e, yol mesafe farkı olan bir ilişki durumu varsa arkadaşlar, e, bu kişi bulunduğu yerden sizin alanınıza gelecek olabilir. Yani atıyorum başka bir ilişki durumunun içerisindeyse ya da bir evliliği varsa e, ya da araya giren bir şekilde birileri varsa bu kişiden de çıkıp arkadaşlar bu durumu bitirip size gelecek olabilir. Bir haberleşme ve bir başlangıç görüyorum. Ee, dediğim gibi dediğim burçlar arkadaşlar. Ya da burada iki eril var. Yani o da olabilir. Su ve hava etkili iki eril olabilir ya da e, dediğim gibi aynı e, vasıflara sahip bir kişi. İşte yükseleninde, ay burcunda, işte stelyumunda hava elementi özelliklerine sahip birisi olabilir dedi. Şimdi burada kader çarkıyla beraber arkadaşlar. Şimdi siz artık bir tamamlanma istiyorsunuz. Ee, süreçler hep böyle e, kısır döngüye girmiş. Belki dön dolaş bayağı uzamış olabilir vadeler. Ondan sonra e, evet burada e, siz ne yaparsınız diye sorayım. Hani sizin durumunuz nedir diye soralım. Siz bir şekilde arkadaşlar ilerlemek isteyeceksiniz olarak çıkıyor. Evet. Oo. Vay arkadaşlar. Şimdi bakın burada siz ilerlemek isterseniz e, duygusal adımla e, size e, birisi geliyor. Dediğim gibi su elementi özelliklerine sahip olabilir, hava olabilir, neyse artık. Size imparatoriçe olarak verdi. Onu söyleyeyim. Yani siz bu kişinin gözünde, gelecek olan kişinin gözünde bir imparatoriçesiniz. Burada bu kişi gelecekse aile olmak olabilir. Uzun vadeli yaşlanıncaya kadar bir arada olacak ve bunun için niyetlenerek gelecek bir kişi olabilir. Ruh eşiniz olabilir arkadaşlar. Evet, şimdi diyorum ki şöyle yapıyorum.
Maddiyatla ilgili ne olabilir? Yani burada bir işle alakalı ilerleme gördüm ama şuraya bir ufak maddiyat durumu alalım. Nedir, ne değildir? İş, güç, kariyer, maddiyat konuları ne olur? Tılsım kralı arkadaşlar. Oo, süper. Oo, süper çıktı. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada hayatınızda bulunan boğa, e, terazi olabilir, boğa olabilir, akrep olabilir. E, birileri varsa e, burada e, bu kişi yüzünden arkadaşlar e, birazcık böyle ilahi adalet beklediğiniz, elinizin kolunuzun bağlı gibi hissedip kendinizi kısıtladığınız konularla alakalı arkadaşlar. E, önümüzdeki süreçte bir bitişten sonra maddiyat konularıyla alakalı arkadaşlar zafer kazanacağınızı görüyorum. Yani burada artık kendi kendinizle ve etrafınızdaki kişilerle mücadele etmeyi, mücadele edip bir zafer elde edeceğinizi, maddiyat konularıyla alakalı da başarıya kavuşacağınızı görüyorum. Bunu her açıdan algılayabilirsiniz arkadaşlar. Hani kendinize göre alın demek istiyorum. Şifa olsun diyorum canlarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.